Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Aslında sabaha da biraz geçtik. E, çünkü ben aşağıdaydım. Ali yok biliyorsunuz inşaatta. Ben şimdi gideceğim ineklerimi yedirmeye. Öncelikle bir takipçimiz yazmış. Pek bakamıyorum, zamanım yok, hiç kusura bakmayın. Dediğim gibi aşağıda da annem orada internet çekmediği için şu an evde bir kısmını okuyabildim. Çok az bir kısmını. Ee, biri yazmış, abla hani dağlardan başlasan video çekmeye çok hoşuma gider, seviniriz diye. Şöyle ben size göstereyim sabah sabah. Biraz içiniz gönlünüz açılsın inşallah. Alişim dediğim gibi yok. İşler bana kaldı her şey. Yani şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bunlar benim amcamın, eşimin daha doğrusu amcasının çocuklarının evleri. Amca gelinleriyiz. Buradan böyle size çekim yapayım. Ben şimdi yavaş yavaş ineklerim bağırıyor. Yine daha sonra size gösteririm inşallah. Siz yeter ki isteyin. Kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Canlar, ahırı temizlenmemiş şekilde göreceğiniz mecbur. Bismillahirrahmanirrahim. O benim kızım. Annem. Aşkım. Acıktın mı sen aşkım? Sen çok mu acıktın aşkım? Hey benim kızım. Ne yaptın cicin annem? Dur. Dur dur düzenleyeyim. Dur annem dur. Dur kuzucuğum. Hı hı. Teyzeler. Benim kızım acı öldü. Ben şimdi tripoda koyayım arkadaşlar. Size öyle çekim yapmaya çalışayım. İnşallah yine be becer beceririm. E, salatalık toplamayı çektim. Çok beğendiniz. Allah razı olsun hepinizden destekleriniz için. Şimdi yine görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, ben şimdi başlayayım. Önce altında arkadaşlar alayım ki yani kömür bile affedersiniz temiz olmasını istiyorum. O yüzden kimilerine bakayım kömür berbat. Yani içinde çalısı çubuğu her şeysi var. Ben bunları ayrı bir yere topluyorum. Ondan sonra dışarıda da ateşte yakıyorum.
Burası böyle. Oğlum. Acı oldun mu anne? İndir ayağını anneciğim, indir. Dön. Dön. Dön kızım. Acıktın mı paşa? Anne verecek sana. Evet arkadaşlar, bu tarafta da benim bir tane ineğim var. Onu çok göstermek taraftar değilim. O yüzden teyzeler, onun memişleri var. Kızım.
Evet. Şimdi ben yemlerini önce vereyim. Çok acıktılar. Tamam. Al. Susadın mı sen anneciğim? Ne yap kızım? Tamam annem, daha içme, tamam.
Evet canlar, şimdi bunlar böyle yediler. Temizledim. Onlar yesinler. Ben biraz sonra geleceğim. Şimdi içirip önlerine koyarım yallık. Şimdi tavukları yedim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımızı yedirelim. Bismillah. Siz çıkın birazcık hava alın bakalım hadi. Ya bunlara baksana nasıl aç oynuyor.
Bunları şimdi ben bir güzel yedireyim. Evet arkadaşlar, ben e, tripod'dan çekemedim burayı. Mecbur böyle çekeyim size. Bakın yemlerini, sularını, tencerelerini yıkadım temiz temiz. Şimdi hepsinin yemi farklı. Bunlar mesela ilk çıkardı Aliş'in kuluçka makinesindeki çivileri. Bunlar yem böyle daha iri. Bu taraftakiler küçük olduğu için bunlarınki daha böyle un gibi. Şimdi vereyim bunları da. Teyzeleri çok acıktı bunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Aa kuzum al, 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 al. Ay, ay gösteremedim size. Al. Al anneciğim, onu da yeminiz. Ah, bakın ne yapayım. Bir tencereye azıcık da öteye süreyim. Bunlar Aliş'imin ilk çıkarttıkları. Bunların işi tamam. Burayı kapatalım. Evet, buradakileri de teyzeleri. İkinciler. Al aşkım, al aşkım, al aşkım. Gel, gel, gel. Ay. Gel. Kaçmayın annem, kaçmayın, kaçmayın. Görmediler yemi ki görseler. Bunlar da böyle ikinci çıkarttıklarımız. Evet. Gidin içeri aşkım, içeri koydum mamlarınızı bak. Bunlar da böyle. Diğer tarafta da ördekle bir tane horoz var. Canlar şimdi de geldik merdivenin altında en küçücüklerimizi. Bunlar da burada teyzeleri. Al aşkım. Yerim ben sizin boğazınız. Bunlar en son şimdi çıkarttıkları. Aldı birinden yumurta geçin aslında fazla kondurdu da. Ama dölsüz dedi anne, herhalde çıkmadılar. Bu kadar çıktı. Zaten sığır yatırmalar bitmiyor bizim işimiz ki arkadaşlar. Bir yandan kaç bak posta yedirdim. iki, üç, bu dördüncü, bir de sığırlar beş. Hepsinin yemleri farklı farklı, ayrı ayrı.
Bunlar da şimdi biraz daha azıcık daha canlansınlar. Ali şöyle dedi anne, bu lamba onlara sıcak tutacakmış. O yüzden biraz daha burada kaldılar mı onlar da diğerlerinin yanına alacağız. Şimdi Melek gitsin başka bir işlerin peşine, bakalım ne yapacağız. Bismillah. Canlar tekrardan merhaba. Eşim bana bir sürpriz yaptı. Şarjlı e, ilaçlama motoru aldı. Bizim bilirsiniz yani gördünüz daha önce benzinli vardı. Ben onu hiç çalıştıramıyorum. Çocuklar da her zaman yanımda bulunmuyor. Onlar da gerçi biraz zor çalıştırıyor. Eşim anca çalıştırabiliyor onu. Her zaman da yani fasulyeleri olsun, patlıcanları olsun bulamıyorum. İyi de böcük darlanıyorum. Akşam almış gelmiş bana sürpriz yaptı. Allah razı olsun. İlacı da merak edenler olabilir. Bakın. Yani bunların şeysi illa markası önemli değil. Diğer marka gene vurduydum, gene göstermiştim bir videoda. Ama renk olarak bilmem görebilir misiniz? Bakın mavi iç. Ha böyle göstereyim size. İçi mavi, aynı çivit şeklinde, çamaşır çivit şeklinde derseniz rahatınıza o size verir. Ben motoruma iki yemek kaşığı kadar koydum. Ondan sonra içine de su koydum, bir miktar doldurmadım yani şuraya kadar hemen hemen vardır. Çünkü fazla ihtiyacım yok. Şimdi hep beraber patlıcanlarımıza ilaç vuralım. Evet canlar. Bakın böceğe bak, şimdi böceği de göstereyim size. Bakın böcek bunlar. Gördünüz mü? Bunlar şimdi patlıcanları hep yiyip bitiriyor arkadaşlar. Mecbur bunlardan kurtulmak için. Evet.
Evet arkadaşlar, ilaç bayağı koktu. İnşallah bir şey olmam. Yani bunun zehirli etkisi var. Yediğiniz bir şey, herhangi bir şey mesela alıp da mesela burada batcan olsa bunu alıp da yiyemezsiniz. Çünkü zehirli dediğim gibi. O yüzden bunun en az on on beş gün müddeti var. İlacın etkisini kaybetmesi için. Ama böcekleri de inan akşam baktım vardı birkaç tane. Ha şimdi geldim yığılmış. Bunları vurmasam bir iki gün içinde şu patlıcanı hepten yiyip bitireyim. Şimdi her tarafı da vuralım arkadaşlar. Allah'ım yine bak tripodumuzu. Bak burası ne kadar güzel büyümüş arkadaşlar. Gösteremedim. Ya da yedi gene buralarda. Evet arkadaşlar, ilaçları vurduk. Çok şükür. Geldim kapının önüne. Makineyi yıkadım, ayarladım, bunu temizledim, koydum. Şimdi eve gideceğim. Büyük oğlan da geldi. O da hasta oldu. Grip oldu herhalde. Sıkıntı bitmiyor ama Allah çekilmeyecek dert vermesin. Ee, buradan da aklımdayken yine söyleyeyim. Bir takipçimiz de yazmış ki abla işte kimse, hani Melek Hanım dedi, bostanlarınız Almanya'dan ama. Bostanlarınızın verimi çok güzel. Ee, biz burada dikirik ama bizimkiler öyle güzel olmay. Bana bostan çiviti gönderebilir misin? İnşallah unutmayacağım. Siz tekrar filiz geldiğimde yani gitmesi yakın yazarsanız unutmam, inşallah gönderirim. Niye göndermeyeyim? Olan bir şeyi kimseden esirgeyemem. Ee, inşallah yollayacağım size. Yani görmedim zannetmeyin, yazdığınızı gördüm.
Filiz'den gönderirim size, alırsınız ama nasıl o mu yollar size, siz mi gene irtibata gireriz inşallah. Ee, buradan ben şimdi kapatayım oğlan çünkü darlandım, ne konuşacağımı da bilmiyorum. O da geldi şimdi marketten. Normalde altta çıkması lazım beş altılarda. O da geldi, grip oldu. Ha şimdi geldi eve yatmaya. Biraz ondan ilgileneyim. Bir çorba bir şeyler kaynatayım, ıhlamur bir şeyler bakayım ne olacak. Olmazsa acile yolculuk var. Şimdiden Allah razı olsun. Herkese iyi seyirler. Allah tekrar tekrar binlerce kez o yazan elleriniz dert görmesin. Hepinize tekrar kucak dolusu sevgiler. Hayırlı akşamlar, iyi seyirler.